Merhaba değerli dostlar. GTA San Andreas misterix modunun ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben bunda eskiden yapmıştım. Save file silinmişti. O yüzden yine başlatalım. Başlarken arka plan değişik, iyi bir yenilik. Doğrusu. Geç geç. Bu modda ilk baş böyle kasla başlarsınız. Şurada yeşil artan paralarımız var. 10.000 parayla başlarız. As choose blue con or red con diyor. Tabi orada staminamız, muscle'ımız, respect'imiz, fitimiz de birazcık fazla ama olsun yani pek zarar etmez. O yüzden kırmızıya gidelim. Kırmızıya gidersek direkt bizim depoluk alana varırız. Bu depoluk alan bize ne işe yarar? Böyle çeşit çeşit araçlar var. Böyle değişik değişik alanlar. Böyle bilim araçları. Aha. Ha ha ha. Ve Çakap Kompleks adlı. Başka? Ha, bir de göstermediğim şu var. Şurada yıldız ve kılıç var. Oyun gördüğünüz gibi yüksek çözünürlükte değil. Çünkü yani video çekimindeyim. Yani yüksek çözünürlükte değil. Hiç patch yüklemedim. Sadece yapabildiğim kadar yüksek çözünürlükte aldım. Yüksek çözünürlüğü aldım. Her neyse. Bakalım. Ah. Atın ayakkabısının işte nalı. Öyle biz ne yapacağız? Ah, Limprobe'in UFO sırrı ile ilgili yer. Bilmiyorum, çok fazla alışveriş yapınca bug oluyor yani. Bastığınız yerler yani hemen otomatik düşüyorsunuz. O da çok kötü bir şey. Yani yeniden başlamak zorunda kalıyorsunuz. Tabii ki de oyunu save'leyebiliyorsunuz. Vay, bu ne? Vay lan vay. <laughs> Daha önce oynarken hiç görmedim. Hiç görmedim. Neyse. Gezelim bakalım bizim bu depoluk alanı. Yine bir atnalı. Yangın söndürücü. Öksürün biraz, öksürün, öksürün. Hemen AEZAK mı yazalım? Çünkü modlarda hile yazmıyorum, görevlerde yazacağım yani. Böyle bir kural. Full clip. Tamam. O zaman Her neyse gelelim. Şöyle çok güzel bir alanımız var. Neyse koşunca çimlenme efekti veriyor. Ya sniper'ımız ve şeyimiz var. Gaz bombası işte. Linki atacağım. İndirme linkini. Tabi gtainside.com'dan da bulabilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Desert Eagle'ı al. M4'ü al. MP5'i al. Bu tüfek gibi olan shotgun'ı al. Şunlardan da mermi geliyor. Mermileri toparlayalım. Oh, güzel güzel güzel. Bir sınırsız yapmamış mıydık ya? <clears throat> Boğazıma bir şey tıkıldı da. Her neyse. Burada iki tane telefon kulübesi geçidimiz var. Bir şu, bir şu. Eğer şuna giderseniz ileride yapacağımız Black Project görevinde jetpack'i çaldığımız yere gelirsiniz. Yani o merdivenli kısım şöyle. Area 69. Normalde Area 51 gerçek hayatta Roswell olayını araştırabilirsiniz. Roswell. Her neyse. Anam. Bu ne? Vay anam vay. Aa! Hayır, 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 hayır. Yok. İzin vermeyeceğim bunu. Oo! Nasıl vuracağım ben bunu? Al bunu. Vay anam vay. Nemesis gel. Oh, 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 yo, bala, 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 bala. Öyle, öyle, öyle. Artık Nemesis'le işimiz bitti. O bazukanı da alırım. Fırlatırım. Bir mermi ama sınırsız full clip yazdığımız için bir şey olmaz. Her neyse devam edelim San Fierro'dan. Başka bir şey yok. Bu laboratuvara gidebilirsiniz. Şu anda San Fierro'nun downtown. Şurası X ile gösteren yer. Nemesis'in olduğu yer. Misterix oynarsanız eğer çıkar karşınıza. Hemen bir araba bulalım. Oyun oynarken tabii ki de her ülke açık oluyor. Her ülkenin köprüsü, kıyafetçidir, yemekçidir, her yer açık oluyor. İstediğiniz hile yazabiliyorsunuz, sınır yok. Sentinel. Neyse bir sonraki yaratık için nereye gidelim? <laughs> Şurada uzaylılar var. Şuraya geldiğinizde bir tane UFO görüyorsunuz. Area 51. O da sırlara özel. Biraz yanlış hatırlamıyorsam El Castillo del Diablo muydu? Öyle bir hayaletli kasabaydı yanlış hatırlamıyorsam. Başka? Ha, göstermediğim bir de şu var. Şurada bir kolej var. Kolejde bir tane kertenkele yaratığı var. Oraya hızlı gitmek için Rıpazha. Tamam, uçma hilesi yaptım. Hilenin adı Rıpazha. Bilmeyenleriniz olabilir. Her neyse. Yavaş yavaş ilerleyelim. Çok hızlı ya. Çok hızlı. Yuuu. Hem de ilerikinde Cleo mod yükleyeyim mi? Daha kolay öldürürüm yaratıkları. Siz yorumlarda artık yazarsınız. Sizin kararınız. Hadi koş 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 koş. Maden alanı. Bir görevde de buraya geleceğiz. Explosive Situation yanlış hatırlamıyorsam görevin adı. Kertenkele. Lizard. Lizard. Ne saçmalıyorum. Allah'ım. Vay anam vay. Ah! Motorlu gencin dramı. Her neyse şuraya geldiğinizde kertenkele canı. Aha. Çıktı. Bu kertenkeleyi öldürmenin tek bir yolu var. Ya kılıçla vurun. Bakın canı çok çabuk azalır. Ya testereyle öldürün. Normal mermi gibi silahlar işe yaramaz. Ve bir at nalı daha. Çok şanslıyız. Çok şanslıyız. Her neyse. Asıl konumuza geçelim. Bu misterix modu linkini veririm. gtainside.com'dan da bilebilirsiniz. Ben misterix 2.0 indirdim. Orada yeni çıkan versiyonları var. Ama yani bug'lar düzeltilmiştir orada. Ben bir tane şifre biliyorum. Yarış arabasıydı. P, D, N, E, J, O muydu? Aha doğruymuş. Aha. Vay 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 vay. Şimdi bilin bakalım kime gidiyoruz. Bilin bakalım kime. Sürpriz olsun.
Düş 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 düş. İyi düş. İyi düş. Saçmalamaya gerek yok. Çok saçmalamadın aynen. Aynen böyle. Ha. Burada bilin bakalım kim var. Bilenleriniz olacaktır. <laughs> Samara kardeşimiz adı. Onu ister öksürtürüz, ister şey yaparız. Ama mermiler işlemiyor. Onu peşin hükmü söyleyeyim. O öksürmüyor. Ama yangın tüpünde öksürüyordu ya. Gel gel gel. Ha. Yangın tüpü sprey veya ateşiniz varsa bayağı zayıflar. Haliyle. Bakın canını da azalıyor. Sarıya gidiyor. Sarıdan da kırmızıya. Hadi. Hadi Samara. Öl öl. Öl, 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 öl. Hadi öl ama. Evet. Samara'yı da öldürdük. Her neyse, bugünkü videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler herkese. Görüşürüz.